Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel fırsatlık, güzel köylerde yerler tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece beş kilometre mesafede dört bin sekiz yüz metre yerimizin içerisinde dört artı bir prefabrik yer tanıtımına geldik. Yerimiz köyümüzün çok yakınında. Köye yaklaşık beş yüz metre mesafede. İçerisinde oldukça çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Az sonra sizlerle beraber tanıtımı yapmaya devam edeceğim. Yerimizin ana girişi buradan. Yerimize ait elli kilowatt trafomuz mevcut. Etrafı komple limon selvi ağaçlarıyla çevrili. Köyün en güzel yerinde yerimiz şöyle, dilerseniz önce bir bakalım. Bizim yerimizin girişi buradan. Görmüş olduğunuz gibi köyün asfaltına cephe, etrafı komple limon selvi ağaçlarıyla çevrili. Gerçekten muhteşem güzel bir yer. Karşı taraf ormanlarla çevrili. Havası güzel. Gönen şehir merkezine çok yakın. İçinde yaklaşık olarak elli altmış adet çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Şöyle sizlere göstereyim. Bizim yapımız burası değerli izleyicilerimiz. Temel yedi yüz metrekare, içerisinde dört artı bir prefabrik yapımız mevcut. Hiçbir masraftan kaçınılmamış. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Etrafı komple tel çitlerle çevrili. Önce bahçenin tanıtımını yapacağım. Daha sonra evimizin içerisine girip evimizin tanıtımını yapacağım değerli izleyiciler. Az önce bahsettiğim gibi bizim yapımızın temeli toplam yedi yüz metrekare. Yine aynı şekilde burada boş bir alanımız var. Burası da değerlendirilebilir. Demir direkler dikilmiş. Yer sahibimiz burada kendine bir yazın yaşam alanı kurmuş değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi salıncaklar, hamaklar, her şey mevcut. Yine evimizin önünde üç adet burada salkım söğüdümüz var. Artık bunlar da e, yaprak açmaya başlamışlar. Yazın belirtisi. Yine bahçede kullandığımız tarım aletleri, mal sahibi bunlar hepsini bırakıyor. Diğer alt tarafta depoda da bahçede kullanılan bütün makinelerin hepsini bırakıyor. Burada bir on tonluk, yirmi tonluk pardon yirmi tonluk su tankımız mevcut. Yine bunun yan tarafında arıtma sistemimiz var.
Şöyle onları da göstereyim size. Evet. Burası da arıtma sistemimiz. Hiçbir masraftan kaçınılmamış. Yerimize iki yerden girişimiz var. Yine alt tarafı da resmi kadastro yolu. Diğer köye giden. Oradan da bir girişimiz var. Oradan araçla girişimiz yok. Normal yaya olarak bir girişi var oradan. Evet, görüyorsunuz. Oldukça büyük alanımız var. Burasını da yer sahibimiz depo olarak kullanıyor. Bahçede kullandığı malzemeleri hepsini buraya koymuş. Burada neler var? Çapa makinesi var. Tırpanımız var. Ot biçme makinemiz. Bunların hepsini bırakıyor. Özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum. Hepsi çalışır durumda değerli izleyicilerimiz. Alan kişi tabii ki de bunları kullanabilecek. Evet, yine alt sınırımızda da komple meyve ağaçlarımız mevcut. Burası da boş bırakılmış bahçe alanı. Buraya alan kişi ister meyve ağacı dikebilir veya bahçe olarak kullanabilir. Etrafı komple limon selvileriyle çevrili. Mükemmel bir havası var. Şimdi yavaş yavaş evimizin içerisine girelim. Yerimizin su sorunu yok, elektrik sorunu yok, yol sorunu zaten yok. Köyün çok yakınında. Yaklaşık olarak bulunduğumuz köye beş yüz metre mesafede. Gönen şehir merkezine çok yakın. beş kilometre. Burası da evimizin giriş kısmının ön tarafı. Yazın burada da oturulabilir. Burada da üç dört tane salkım söğüdümüz var. Yazın muhteşem olur burada.
Evimizin giriş kısmı buradan. Evet, girişimiz buradan. Elektrik panolarımız. Burada girişte dolap var. Yine burada sol tarafta bir odamız mevcut. Yine bu odamızın yan tarafında yine bir odamız mevcut. Burada lavabomuz mevcut. Ebeveyn banyosu diyelim. Yine burada banyomuz, lavabomuz mevcut. Şöyle sizlere de göstereyim. Yerler laminat parke. Yine banyomuzun yan tarafında burada bir yatak odamız mevcut. Burası da çocuk odamız değerli izleyicilerimiz. Burası da mutfağımız. Oldukça büyük mutfağımız. Televizyonumuz, klimamız. Yapımız dört artı bir. Komple yerimiz dört bin sekiz yüz metrekare. Değerli izleyiciler, onları da özellikle belirteyim. Yine arayan müşterilerimiz olduğunda her türlü istişareyi yapacağız.
Evimiz masrafsız. Güvenlik kameralarımız mevcut. Özellikle onu da belirteyim. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatını açıklama kısmında belirteceğiz. Yine yerimize müşteri çıktığında her zamanki gibi alıcıyla satıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapacağız. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizi gezdik, tanıtımımızı yaptık. Gönen şehir merkezine çok yakın. Bulunduğumuz Tütüncü Köyü'ne çok yakın. Tütüncü Köyü Gönen'in en güzel köylerinden bir tanesi. Yerimiz her iki yola da cephe. Hem diğer köy yollarına, diğer alt taraftaki yine köy yoluna cephe. Tam ortada kalıyor. Etrafımız komple ormanlarla çevrili. Muhteşem temiz bir havası var. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.